Ama abi adamın ta dibine atlattın bizi ya. Biliyorum. Geldim.
Yatın oğlum aşağı.
Yine kastı.
Abi benzin biterse bir de ölürüz.
Araç araç, sık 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 sık. Canı çok az, canı çok az. Son bir kişi.
Abi patlatmayın.
Yanımda, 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 yanımda.
Enemies ahead.
Harikasın.
Bana sıkmasın, direkt öldüm.
7 body 7. Canı az, sıkın alırız onu. Bir body daha yedi. Abi sıkın şuna. Baydım, tamam.
Soldan gidiyor.
Onu baydım, tamam, sakin. Var mı gelen? Şuraya da bir kişi. O adam lootlanmadan onu bitirelim hemen seriden.
Ama abi adamın ta dibine atlattın bizi ya.
Bu oyunda erken davranan kazanır Emir.
Ama abi adamın tam üstüne atlattın.
Ama aldık bak.
I need a weapon. I need a weapon.
Kolay aldık.
Bir adam görüyorum uzaklarda.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Hayır, yanlış attım.
Enemies ahead. Enemies.
Baydım. Oynayın benimle, oynayın benimle, oynayın benimle.
Ya abi ya silahım yok. Arkalıma bomba atarım.
Nereye atladı bu ya? Buralarda bir yerde saklanıyor şu anda. Hadi saklambaç oynuyoruz. Hadi bakayım kim bulacak ilk.
E ben bulurum. O zaman ben de alacağım abi içerilere. Çıkıyorsan çık, çıkmıyorsan çıkma. Bulmaca oynuyoruz bak, gel artık. Ananı avradını. Tamam öyle gelme. Ananı.
4 numarayı aldım.
Watch out.
Sıkıştım. Geliyorum, geliyorum. Dead King'e doğru gidiyorum.
4 numara.
Gördüm.
Emir aşağı in, aşağı in, aşağı atla,
Ananı.
Yok.
aşağı atla. Vatan. Kal orada. Bekle, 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 bekle.
Gittiler.
Biliyorum. Geldi.
Biri daha var. Yatın oğlum aşağı.
O ne? Ya kurtaralım.
Ellerine sağlık abi.
Abi kurtar abi.
Evet.
Abi koş, benim kurtar abi, kurtaramıyor abi. Abi koş abi.
Nasıl kurtarılmıyor?
Abi.
Ne oldu? <laughs> Niye?
Oyun bug'a girdi.
<laughs>
O oyun kafayı yedi ya.
Vallahi ben sadece öyle bakıyorum ne oldu diye.
Adam var.
Ondayım.
Attım.
Bravo.
Şu an saklambaç bitti, şimdi gelme. Şu M4'ü bana verir misin lütfen? Silahım yok.
Ses var.
Silahım var ama mermisi yok. Kimde 762 var?
Emir bıraktım buraya. Adam gördüm, adam gördüm.
Galiba. Geliyor. Helal abi ya, helal. Abi bir havalı konuşma yapar mısın?
Tatmana Games kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün abone kardeşlerimle, izleyicilerimle birlikte Georgopol'un içinden geçtik. Bu maçı alma niyetindeyiz. Bize bol şans dilemek için bu videoyu şu an beğenebilirsiniz.
Bu cidden video muydu?
Evet.
Bitmeyen benzin, başım ağrıdı. Ben atar. Ya. Ya ben şeyin.
Atlayın bakayım, atlayın bakayım, atlayın bakayım. Şimdi Rozhok'ta adam yoktu ama School tarafından geçerken bir kastı bir tık oyun. Oraya bir bakalım.
Yine kastı.
Abi benzin biterse bir de ölürüz.
Araba.
Araç, araç, sık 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 sık.
Hayır.
Canı çok az, canı çok az. Son bir kişi.
Abi patlatmayın.
Yanımda, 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 yanımda.
Enemies ahead.
Harikasın.
Helal.
Canıma bak.
Uf.
Abi canıma bak.
Ya yine çok korktum öleceğiz diye. Hala da ölebiliriz. Hemen ben bir sis atacağım buraya.
Bot. Bot gelirse abi ben öldüm.
Aynen.
Bot gelirse öldüm.
Sisim yok, atamıyorum.
Ya ben niye direkt ölüyorum? Ben kendimi anlamadım.
Abi ölmüştüm ben yalnız. Ben yaşamıyordum he. Ciddi söyleyeyim. Ciddi ciddi yaşamıyordum ben yani. Bu oyunda değilim.
Ya şu 4x ve ya da 6x bulan var mı?
Gel sana attım.
Biri sıkıyor, biri
Attım.
Şeyi
sıkıyor. Dikkat.
Yere attım.
Gördüm adamı tepede.
Aynen.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
bana sıkmasın, direkt öldüm.
7 body yedi. Canı az, sıkın alırız onu. Bir body daha yedi. Abi sıkın şuna. Baydım, tamam.
Ya ben de vurmuştum, sen aldın. Sıkıntı yok.
Arabaya binin, arabaya binin. Çabuk çabuk.
Adam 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 abi adam. Botçuk ama şu evde abi, şu. Şurada.
Enemies ahead.
Arabaya bin.
Bot ama.
Çok fazla açıkta kaldık. Bu evde mi?
Burada bir yerde bot var.
Biri bandaj sarıyor, bot değil.
Yo bot. Yo bot.
Aşağıda, aşağıda, aşağıda. Aldın mı?
Abi bot olan bot.
Aldınız mı? Aa bot.
Evet korktum ama.
Benim baydığım adamın kili gelmedi bak.
Abi leşim gitti.
Gerçek adam.
Aha çatışma oldu.
Ben senin kilini çalmaz mıyım? Ya anne.
Çaldım ben.
Efendim.
Araba var, araba var, araba var.
Efendim. Anne elimde, ben oyun oynuyorum şu anda. Hayır anne hayır. Kapatmak zorundayım, ben oyundayım, hadi bay bay.
Düşman görüldü.
Tövbe tövbe, herkes beni arıyor ya. Sıkıldım.
İki kişi var taşın orada, dikkatli olun.
Oy, arkadan mı sıkıyorlar?
Emir evet, arkada taşın oradalar.
Arkadan mı
Emir
Arka da var.
sıkıyorlar?
orada durma, Emir orada durma, durma orada. Taşın oradan sıkıyorlar bak.
Bak arka.
Abi 7 7 7. Kaçtılar ya.
Adamı gören var mı?
Onlar kaçtı, ev tarafına bakıyorum. Bir iki. A bayıldım sandım.
Yo abi yoruyorlar.
Kulübenin orada, kulübenin. Emir buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Gördüm.
Bomba atıyorum.
Bomba atıyorum.
İsteyerek gidebiliriz. Aa duvardan nasıl vurdu beni?
İçeri gel.
Sıralıyor beni.
Sağdan geliyor.
Abi geliyor.
Gördüm.
Soldan gidiyor.
Onu baydım. Tamam, sakin.
Geldi.
Sen de lobiye dön.
Harikasınız be, harikasınız.
Vallahi net mi sana gerilir gerilir gerilir. Gerilir gerilir gerilir. Gerilir gerilir gerilir. Kim bomba attı?
Hala adam var ya, hala adam var.
Anlaşıldı.
Aa sıkıyor. Dur ya dur ya, bir can basmama izin vermediler.
Bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Botlar bomba atmaya başlamışlar.
Efendim.
Araç geldi, buggy var.
Aynen öyle.
Aynen. Aa, araba geldi.
Baydım birini, arabaya gelin çabuk, kırmızı arabaya, Toroslar rushlayacak. Koş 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 koş.
Bir tane vurdum abi. Adama bir tane vurdum bayılanı.
Atla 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 atla.
Canım azdı.
Aman diyeyim elimde oto olsun.
Önümüzde.
Araba patlatayım. İyi de patlat.
Dikkat edin, canlara dikkat edin.
Ya
Abi bu nasıl bir maç?
Çok heyecanlıyım abi. Deliriyorum. Hasan nerede?
benim için hiç heyecanı geçmiyor ya.
Deliriyorum. Abi. Ya herkes arıyor beni ya.
Emir söyle aramasınlar. Benim mermim kalmadı. Acil 556'ya ihtiyacım var.
Efendim efendim.
Vereyim abi.
Buldum buldum, tamam.
Alo. Annem burada değil. Annem sizin orada.
Emir söyle kapatsın telefonu Emir.
Evet evet. Hakan dayı şu an oyun oynuyorum da kapatsam olur mu?
Arabayı getiriyor.
Görüşürüz. Herkes beni arıyor. Bu nedir ya? Rezalet ya. Rezaletlik ya.
Vatan harikasın.
Abi gel sana bir şeyler altı atayım abi.
Var var buldum, tamam. Atla arabaya.
Gel.
Şu ilerideki adamın loot'una da bir bakalım. Ama fazla oyalanmayın, tamam mı?
Abi biz ne yapıyoruz ya?
En son önümüzde de vardı ha. Onlar kaçtı ya.
Binin arabaya, binin arabaya.
Ya ben sıfır leşim.
Arabaya bin.
Ya bu ne? Her yerde kar 98 var. Şimdi senin kar 98
Oyun kastı yalnız ha.
konuşmuyorum.
Bu araba tehlikeli ya. Bizim üstü kapalı bir araba
Bayağı bir kasmış.
Ya Allah'ım ya Rabbim her yerde oyun
bulmamız lazım.
Vay önümüzde.
kasıyor.
Ya bunun tekerlerini patlatmıştım ben az önce. Oo, burada takla atan bir araba var. Ne? Ya yapma şunu, yapma şunu.
Alo. Yapma lütfen, yapma ya.